İslam dininin iman esaslarının özü ve özetidir. Ben Allah'ın varlığına ve birliğine şehadet eder, Muhammed'in onun kulu ve peygamberi olduğuna inanırım anlamındaki kelime-i şehadeti getirmek, inanılacak iman esaslarını tasdik etmektir. Yaşanılacak hayat programını, izinden gidilecek hayat önderini ve yönelilecek hayat gayesini belirlemektir. İşte gerçek mümin bu canlı manaları ruhuna sindiren ve bu manaların sembolize ettiği İslam dinini düşüncelerine, yaşayışına hakim kılan insandır. Çok iyi bilmeliyiz ki kelime-i şehadetin yalnız lafızlarını söyleyen mümine İslam'ın dünya hayatında sağlayacağı hiçbir saadet, temin edeceği hiçbir istikbal yoktur.